Verilmesi.
Arkadaşlar diğer grup. Çektik desene
Kaç promil?
sıfır otuz altı.
Yok, ceza yazmadık. Çevreye rahatsızlık vermiyorsunuz.
Aday sürücü değilsin lan sen. Aday sürücü değil mi?
Aday sürücü şey mi?
Oğlum motor ehliyetiyle
Ehliyeti aldıktan sonra ilk iki sene olan ehliyet. İlk iki sene aday sürücü olarak sayılıyorsun. Ceza puanım var galiba.
alakası yok. Aday sürücü değilsin. Normalde e, aday sürücü babında gördüm sen.
Ne memuru alkol bey.
Aday sürücü değilsin.
İki yıl aynen.
Ama kamyonet olduğu için araç yine cezai işlem uygulanacak sana. Şu an sürdüğün otomobil olsaydı sıfır nokta elli, elli promil ve üzeri olacaktı.
Ben zaten alkollü değilim abi.
Kamyonet sürdüğün için evet aday sürücü.
Alkol, alkollü olmadığımı söylüyorum sana.
Aday sürücüsün. Hayır, alkollüsün.
Otomobil olsa zaten kullanıyor ya.
Abi alkollü olsa zaten ne alır?
Alkollü olsa ben zaten bu arabayı niye bineyim abi?
Alkollü kardeşim, alkolsüz demiyorum ben. sıfır nokta yirmi bir promille sıfır nokta elli promil arası.
Hayır abi, benim benim anlamadığım şey
Kamyonet sürdüğü için sıfır nokta yirmi promil üstü olmayacak.
benim anlamadığım şey otomobilde elli bir ile geçiyor da bununla neden abi? Bu da otomobil bildiğin.
Hayır, araç şu an için diyor ki bak araç bilgilerinde. Aracınız diyor cins olarak kamyonet cinsi geçiyor. Kamyonet cinsi araçlarda sıfır nokta yirmi promil üstündeki araç sürücülerinin diyor ehliyetine el koyalım.
Bunu bilmiyordum lan.
yirmi bir alkol mü abi? Ben alkol almadığımı söylüyorum
sıfır nokta yirmi
Bunu ben de
sana.
bunu
bilmiyorum bu arada ya.
elli
Karabük Sulh Ceza
Almışsın oğlum işte.
bir ile yirmi
Hakimliğine giderek cezaya itiraz edebilirsin.
Ona göre içelim amına koyayım.
Ama biz burada işlem yapmamız lazım.
elli bir ile elli bir ile yirmi birin arasında ne değişiyor onu anlamadım ben.
Alkol promili
Alkol yok diyorum sana. Otomobille elli bir ile geçiyor diyor bana.
Ayran mı içtin?
Ayranla döner yedim abi. elli bir promil alkolle otomobille geçiyor.
ayran.
yirmi bir promil alkol çıkınca kamyonette geçmiyormuş.
Ayran alkol atmışlar, vodka atmışlar ne bileyim.
Kurala bak. Alkol yok dediğimize göre hala şey yapıyor.
E, promil çıkmış kral. <laughs> Döner ayran yedim değil mi?
Ayran içtin. Ayran içtin.
Üf be, Mercedes'e bak.
Ben zaten içtiğini anladım.
Ayranla. Çıkmadı.
Abi aday sürücü ya.
Acaba bir şişe biradan kaç promil oluyorsun ya?
Sürücü bilgilerine bak.
Bir şişe biradan bir şey olmuyor diye biliyorum.
Hmm. Ya biz de öyle biliyoruz ama kaç promil oluyor acaba?
Eminim yani.
Hiç bakmadım, hiç bilmiyorum da.
Hatta ve hatta bir duble rakıdan bile çıkmıyor yani. Ama vücuda göre de değişiyor ya.
Hadi ya.
Bünyeden bünyeye aynen.
Bir buçuk şişede gidiyorsun diyor chat'tekiler.
Tabii bir şişeden sonra sıkıntı.
Bir sene oldu mu ehliyetini alalı?
Bunu mu?
Hmm,
İki bira tam sıfır nokta beş oluyormuş.
Abi var abi bende iki senedir. B'yi alalı bir sene oldu.
sıfır nokta beş.
anladım.
Aday sürüyor.
Ben anlamıyorum ya. elli bir promil alkolle otomobil kullanıyorum.
Bünye meselesi aynen.
yirmi bir alkol mü abi? Ben alkol almadığımı söylüyorum sana.
Ha, biri demiş zaten sıfır yirmi beş otuz arası çok şişede.
yirmi bir blackjack.
Güzel.
Nevio. beşinci ayın kutlu olsun abi.
Yapabileceğimiz bir şey yok. Şu an sürdüğüm kamyonet olmasaydı sadece iptal edecektim. Şu an sürdüğüm kamyonet olduğu için ayrıyeten cezai işlem de uygulamak zorundayım sana. Bu imzayı atıp atmaman da önemli değil. İmtina yazılır. İmza atmadığın beyan edilir. Anladın mı?
Anladım.
Tamam, imzanı atar mısın kardeşim?
Anladım da. Anladım da alkollü olmayınca nasıl böyle bir şey oluyor ben anlamıyorum.
Tamam abicim, sıkıntı yok benim için. Atmayacak.
Yazık günah.
Abi bu ehliyet şimdi gidiyor ya.
Of. Bunların
Altı ay
Yeniden sınava girecekmişsiniz.
maçları niye bitmedi ya?
He?
Bir saat on dakika olmuş abi.
Yeniden sınava girip ehliyet alacakmışsın.
Al abicim. Şuraya da imza.
Ne yapıyor?
Süresi var mı abi bunun?
ellinci round mu? Amına koyayım harbiden ya.
Abi büyük oynuyorlar bir de ufacık map ya.
Hayır şimdi abi mesela onu demiyorum.
Uzatmaya gitti galiba.
İki tarafta beşer tane şey alıyor değil mi?
elli bir promil alkollü otomobil kullanabiliyorsun.
Uzatmaya en alakasız map bir de ya.
yirmi bir promil şey çıkınca kamyoneti kullanamıyorsun ya.
C T olan kazanıyor burada.
Ya nedir bu ya? Benim arabam kamyon mu abi?
Ha?
Jip bildiğin.
Yok, ben almadım abi.
Derin bir nefes alın. Üfleyin.
Harbi araba da aslında Jeep ama büyük araba diye geçiyor ya, o yüzden galiba.
Üfle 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 üfle. Devam et, devam et. Bırakmayacağız. Biraz daha nefes alın. Üfleyelim. Üfleyin, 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 üfleyin. Tamam, tamam.
on bir yaşında. on üç yaşından önce olmuyor. Arkaya oturtup emniyet kemerini de taktıralım. sıfır nokta dokuz promil.
sıfır nokta sıfır dokuz.
Tamam. Kanuni bir sakıncası yok.
Ne yaptı abi? Kolonya mı koklamış? sıfır nokta sıfır dokuz ne lan?
Tamam, alkol.
Bir ehliyetinizi alabilir miyim?
O arkadaki yorum neydi peki? Kaç oğlum kaç, bayan bak vallahi.
Hiç üfledin mi Ferit? Çok. Beni çok çeviriyorlar. Araba direkt ifşa ya.
Devam edelim. Devam, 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 devam.
Ama genelde şöyle oluyor. Çeviriyorlar. Hani yanaşıyorum.
Ee, geliyor merhaba diyor, iyi akşamlar diyor. Ehliyet ruhsat alayım diyor. Ruhsat hatta e, sormuyor gibi bir şey. Sadece ehliyeti istiyor. Ruhsat artık plakadan direkt bakabiliyorlar. Şöyle ama kafasını sokuyor böyle bak. Ehliyeti alabilir miyim diyor. Camdan sokuyor kafasını ki o ben konuşurken e, ha alkol var mı diyor kafasını sokarak. Ben yok derken hani yok diyorum ya böyle. Oradan anlıyor böyle alkol var mı yok mu.
Hmm.
Bir de düzgün konuşuyorum falan böyle. Direkt devam et diyor bana mesela. Öyle çok oldu. Ya çok çevirdiler. yüzde sekseninde falan devam et dedi. Bazısı üfletiyor gene de. Tanıdık hiç çevirdi mi?
Peki sana var mı diye sorduğunda yok mu demen yok muydu?
Çevirdi abi.
Yok.
<laughs> Yok mu?
<laughs> Siktir değil mi?
Elesar izlersen sevinirim kral. İyi, iyi yayınlar dilerim. Teşekkür ederim.
Güzel yerden yakaladım.
Oy. Çok iyi. Çok iyi, çok başarılı. Nice.
Güzel oynamış bu arada ya.
Aynı şekilde üfleyelim, biraz hızlanalım.
V P.
Devam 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 devam. Bas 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 bas. Tamam.
Oo ablanın gözler hadi bak.
Alkollü çıksa ya.
Ayıkken de bayık bakar gözlerimiz.
Hadi bakayım.
Ne oldu? Alkol
Niye sırıtıyor öyle?
Karabük merkezden alınma.
Yo.
yirmi sekiz
Bir şey olmadı galiba.
Büyük ihtimal.
Dayının sigaradan soba dumanı gibi şey çıktı, duman çıktı.
Sen sorgusunu hemen yap.
Buyurun beyefendi. Uzun vadede. Devam, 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 devam.
otuz dört yirmi.
Devam. Biraz daha.
Ne Emniyetim yok.
Yanınızda değiliz.
Of bir yetmiş yedi. Bu bayağı sağlam içmiş.
Emniyette
Dayı da tam şarapçı ya.
Ne zaman?
on iki verdiniz? on iki.
yüz yetmiş yedi. yüz yetmiş yedi.
Ehliyeti yok yanında.
Devirmiş ya.
Baba etmeyin elemeyin ya. Bu seferlik affedin
bir nokta yetmiş yedi
promil. Var ya da
Bir daha söz veriyorum bak bir daha içersem namet şerefsizim ya.
Gel beyefendi gel.
on sekiz, on,
<laughs> Şerefsiz. Yazık be.
Abi niye?
Yazık ama yapacak da bir şey yok.
Bir kere yakalanmışsın ama ikinci kez güzel söz verdim sana, yalvardım sana. Ehliyetin de içeride. Biliyorum, bak yalvardım sana.
Bir de bir kere yaka... Oh be!
Bak inşaat, İnşaat yaparım ben.
Kimler geldi?
Yedim yani.
Neden alkolü direksiyon başına geçiyorsun?
Abi hata yapıyoruz.
Türkler mi geldi?
Tamam.
Bakıyorum.
Ben görevimi
Değil. Yenilmişler.
Türkler yenilmiş mi?
Polonya, Polonyalılar geldi.
O zaman şimdi onlara Türklerin gücünü gösterelim.
Elektrik,
Baytan senin niye altında Rauf Güneş yazıyor lan?
Aynen öyle.
Nasıl ödeyeceğim ben bunu? Ben bir
Gerçek Türkler geldi.
<laughs> U B K'nın altında da White Hunt yazıyor.
Kapat abi.
Neyse hadi.
Ee, Hollanda mı Almanya mı?
Kolay.
Karar verin.
Bence Hollanda.
İkisi de olur ya.
Almanya.
Almanya bende pinkliydi ama.
Bence de Almanya ama.
Tamam, Hollanda olsun o zaman.
Bir daha deneyelim mi?
Hollanda'da olur ya. Pink değilse
Hollanda'da Hollanda mı?
Kanka, Pinkliyse oynayalım ya.
Tamam hadi, hadi Hollanda hadi. Tamam hadi Hollanda.